Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Dün gece gerçekten flash bir iddia ortaya atıldı. Sezon sonu hamlesi olarak değerlendireceğiz. Bu oyuncu kim? Trabzonspor takımımız görüşmeye başladı. Anlaşmak üzere olduğunun bir iddiası var. Bu oyuncuyu şimdi sizlerle beraber değerlendireceğiz. Tabii gündemimizde Fenerbahçe var. Saha içerisinde, saha dışında dün çekmiş olduğum videoda da değerlendirdim. Görüyorsunuz Fenerbahçe cephesinden bir açıklama geldi. Biz onun üzerinden inanılmaz, bence hani son zamanlarda bizim dönemimiz dahil hatırladığım kadarıyla bu kadar net, bu kadar güzel bir <laughs> açıklama görmemiştim. Taner Başkan tarafından yapıldı ve tebrik ediyorum bir kez daha. Gerçekten çok güzel bir açıklama yaptı ve herkesin dikkatli olması gerektiğini de vurgulayarak Fenerbahçe takımının da ne yapmak istediğini net bir şekilde açık yüreklilikle söyleyerek ortaya koydu. Dün Galatasaray'dan bir açıklama geldi. Fenerbahçe ile bizden de bir açıklama geldi. Tabiri caizse çarşı karıştı arkadaşlar. Bakın tabi sezon sonuna doğru bu işler daha da çoğalacak. Herkes tabi finale doğru gidiyor artık. Yenilen, takılan kopacak gibi bir görüntü var. Galatasaray bir tık daha avantajlı. Şimdi Fenerbahçe bize gelecek. Bizim maçımız çok önemli. Eksiklerimiz var. Eksik oyuncularımız var. İyileşen oyuncularımız var. Bakalım teknik direktörümüzün kadro yapılanmasını gene videonun sonunda konuşuruz. Fenerbahçe'de de bir eksikler var. Fenerbahçe'de işte stoperde Çağlar'ın sakatlığı var. Defans hattında problem yaşıyor Fenerbahçe şu anda. Ama biz hani Trabzonspor Kulübü olarak gerçekten kimin şampiyon olduğuyla ilgilenmiyoruz. Biz üçüncülük hedefimiz var. Bakın dün Beşiktaş kaybetti. Biz aradaki puan farkını 3 puana çıkarttık. Ve önemli bir avantaj elde ettik. Bakın çok önemli bir detay. Hani biz hep kazanarak hani bir yerde kendimizi korumaya çalışıyoruz ya. Arada da rakiplerin kaybetmesi gerekiyor. Bu da çok önemli. Mesela şampiyonluk dönemini hatırlayın. Biz kazandıkça rakipler kaybetti ve biz çok daha rahat bir şampiyonluk yaşadık. Şimdi Türkiye Kupası hedefimiz de var. Türkiye Kupası'nda da gidebilme adına ligde biraz rahatlasak, şu aradaki puan farkını 6'ya, 7'ye, 8'e neyse artık çıkartabilsek, sezon sonuna doğru zaten Beşiktaş'ta da bir karışıklık var. O zaman Türkiye Kupası'nda Karagümrük maçları var 2 tane. Biz bu maçlarda daha dinlenmiş, daha rotasyonlu ligde oynayarak kupalara daha iyi hazırlık yapabiliriz. Hani ligi bir cebe koymak istiyoruz. Sonuçta üçüncülük çok önemli. Gerçekten çok değerli. Sezon sonu transferlerinde ben her zaman söylüyorum. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Dinlemeyenler, kaçıranlar oluyor genelde.
Biz Avrupa Kupalarına gittiğimizde kapısını çaldığımız oyuncuya şunu diyeceğiz. Biz Avrupa Kupası'ndayız. Hani oyuncu Türkiye'ye geleceği zaman tereddütler yaşıyor. Avrupa'dan kopmak istemiyor veyahut da Güney Amerika'dan veya başka bir yerden. Hani ben Avrupa'da oynayarak, çünkü ben bakın futbol oynamış birisi olarak söylüyorum. Şampiyonlar Ligi oynadık, UEFA Kupaları oynadık. Türkiye'de bana deseniz ki 10 tane Süper Lig maçında ilk 11 mi oynamak istersin? Şampiyonlar Ligi'nde bir tane maç oynamak mı istersin? Avrupa Kupalarında bir tane maç mı oynamak istersin diye bana sorsanız ben derim ki al Türkiye Ligi senin olsun. <laughs> Bana Avrupa'yı ver derim. Çünkü o Avrupa'da oynanan futbol gerçekten dünya vizyonuna giriyorsun. Hani ve senin transfer anlamında, adından bahsetme anlamında, kendini gösterebilme adına da müthiş bir platform. Bakın genelde Trabzonspor takımımız atıyorum Kopenhag'la oynuyor, işte X bir takımla oynuyor ve oradaki oyuncular akılda kalıyor. Türkiye'ye geliyor oyuncu, işte ya Fenerbahçe alıyor ya Galatasaray ya Beşiktaş, bizim rakibimizdeki oyunculara talip oluyorlar veya biz Fenerbahçe'nin rakip oynamış olduğu oyunculara talip oluyoruz. Yani o akılda kalıyor. Çünkü bütün scout ekipleri olsun, kulüpler olsun o maçları takip ediyor ve başka bir ülkede yeni bir pazara çıkmış oluyorsun. Ama Türkiye'de abi gidiyorsun, Antep'e gidiyorsun, Sivas'a gidiyorsun. İçeride tıkalı kaldığını düşündüğünde oyuncular da bilmediği bir lig, bilmediği bir ülke gelirken acaba diyor. Ve geldiğimiz noktada da arkadaşlar bizim üçüncülük çok önemli. Dün çok güzel bir gelişme yaşandı. Beşiktaş kaybetti ve bakıyorum karışıklık da var. Bu da bizim için güzel bir durum söz konusu oluşturuyor arkadaşlar. Kaybetmeleri güzel. Hep kazan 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 yapıyorsun. Arkadan da takım kazanarak geliyor. Seni zorluyor. Bakın Fenerbahçe Galatasaray takımı işte kazana kazana gidiyor. Bir takıldan düşüveriyorsun. Ama avantajı sağlaman lazım. Nasıl maçtaki 1-0 sıkıntılı bir skorsa 2-0 yaptığın zaman oh diyebiliyorsun. 3-0'da tamam bu iş bitti diyorsun değil mi? Rahatlıyorsun. Biraz daha böyle çayını alabiliyorsun. Arada gidip çekirdeğine koyabiliyorsun masana. İşte ihtiyaçlarına gidebiliyorsun rahat bir şekilde ama diğer türlü 1-0 diken üstündesin. 0-0 gidiyor. O zaman abicim hiçbir şey yapamıyorsun. Neyse çok da uzatmayalım. İyi bir durum oldu dün. Güzel bir haber oldu. Şimdi bir santofor değerlendirmesi de yapacağım ama ona gelmeden önce biz daha önce de konuştuğumuz Hırvatistan milli takımın sol beki 31 yaşındaki arkadaşlar Borna Barisic Trabzonspor takımımızın gene gündemine girdi. Oyuncu Glasgow Rangers'ta oynuyor. Piyasa değeri 5,5 milyon euro. Bakın çok önemli. Şimdi bu oyuncu Osijek takımında başlıyor futbol hayatına. Orada tabii kiralanıyor. Oradan Dinamo Zagreb'e geçiyor. Oradan yine bir yerde kiralık oynuyor. Tekrar Osijek'e dönüyor ve en sonunda Glasgow Rangers'a 2,45 milyon euroya transferi gerçekleşiyor oyuncunun. Şimdi oyuncu 1.86 boyu var. Yani hava hakimiyeti olan ve çok tecrübeli bir sol bek. Zaten hani İngiltere'de, Premier Lig'de, Adada, Glasgow Rangers, İskoçya, yani oralarda oynayan oyuncuların genelde Yüksek hani toplarda özellikle başarılı olmaları gerekiyor. Fizik anlamında başarılı olması gerekiyor ve kanattan çok ciddi anlamda kullanması gerekir. İyi ortalar kesmesi lazım. Yani ada futbolu tabiri caizse arkadaşlar doldur boşaltı yapıyorsun. Sürekli kanatlardan kullanıyorsun. Cepheden dolduruyorsun. Santoforlar iridir. Stoperler ağırdır. Uzun top atmayı, yüksek top oynamayı severler genelde. Ve şimdi oyuncu Hırvat da oyuncu olsa Premier Lig'e de uygun, Glasgow Rangers'a da uygun bir portföyü var oyuncunun. Tabii en önemli artısı bu oyuncuda sezon sonu serbest kalıyor. Yaşı 31 arkadaşlar şu anda oyuncunun. Şimdi bu sezon Avrupa Ligi'nde toplamda 5 maçı var. Toplam 450 dakika. Kupada oynamış 2 tane maç 93 dakika. Ligde 15 tane maçı var. 3 tane asisti var. Şampiyonlar Ligi elemelerinde 2 tane asisti var. 4 tane maçta. Lig Cup diyor 3 tane maçı var. 1 tane asist var. Toplam 29 maç, 1 gol, 6 tane asist yapmış oyuncu. Hırvatistan milli takımında 35 tane maçı var. 1 tane gol yapmış. Şimdi tabii Trabzonspor takımımızın gündemine girdi ve Trabzonspor takımımızın görüşmeleri başladığını iddiası var. Şimdi bu oyuncu gelecek, sağ bekte Thomas Meunier var. Sol bekte Barisic var. Şimdi bu iki oyuncu tecrübeli. Biri 32, biri 31 yaşında. Bizim sağ bekimizde Mehmetcan Aydın 21, Eren 21-22 yaşında. Bu iki tane oyuncunun önünde iki tane yabancı transferi geldiği takdirde tabii Abdullah Avcı kanatlarını kullanmak istiyor. Bakın bizim şu an açık söyleyeyim sizlere iyi gitmemizdeki nedenlerden bir tanesi kanatları iyi kullanıyoruz. Evet, Eren'in de birazcık çıkışı var ama teknik direktörümüz de bu şampiyonluk yolunda beni şampiyonluğa götürebilecek oyuncular istiyorum diyor. Hani nasıl, ne dedi mesela? Tio'yu veriyor aslında hoca. Trabzonspor takımı 2 sene kimseye beklemez diyor. Atıyorum 23 yaşında bir oyuncu aldık. 22 yaşında bir oyuncu aldık. O oyuncu gelip direkt oynaması gerekiyor. Artık 16-17 yaşında oyuncular oynuyor arkadaşlar. 22-23 yaşındaki bir oyuncuyu aslında genç olarak nitelendirmemek gerekiyor. Adam 20 yaşında Dünya Kupası kaldırıyor abi. 19 yaşında adam Süper Lig'de, 18 yaşında, 17 yaşında Süper Lig'de oynayabiliyor, oynuyor artık. Artık idman metotları değişti. Bizim zamanımızda 20, 21, 22, 23 yaşa kadar, 24'e kadar genç diyorduk abi. Ama şimdi öyle bir şey yok. Herkes artık lejyoner sınıfına girmesi gerekiyor. Allah Abdülkadir Ömür kaç sene oynadı? Kaç sezondur oynuyor bize? 5-6 sezon oynadı. Gitti abi adam. Genç mi? Abdülkadir Ömür hala genç diyoruz ama çocukken çıktılar, oynamaya başladılar. Yusuf Yazıcı mesela kaç sene oldu, koptu gitti. Artık bize 22, 21, 23 yaşında işte Mendy geldi arkadaşlar, oynuyor. Böyle oyuncular getirmek lazım. Abdullah Avcı'nın kafası bu şekilde özellikle. Ben diyor sonuca gitmem gerekiyor diyor. Gerçekten de sonuca gidilmesi gerekiyor. Sportif başarı lazım. Bizim gibi büyük camialar, evet genç oyuncu Beklemez diye bir cümleye katılmıyorum ben kesinlikle. Trabzonspor takımı alacak, pişirecek, oynatacak arada rekabet ortamında işte Eren'le Bocat alacaktık mesela. Eren Bocat arasında bir rekabet olabilirdi. Oyuncu oynardı, oynamazdı. Dinlenirdi, 5 hafta sonra oynardı ama geleceğe gene bir yatırım olabilirdi. O ayrı bir konu, olmadı artık ama şimdi Barisic'in adı geçiyor ve Trabzonspor takımımızın bu oyuncuyu sezon sonu bitirme hedefi var. Bakın şimdi Premiership'te Glasgow Rangers'ta 130 maç, 4 gol, 34 tane asist yapmış. Avrupa Ligi'nde 41 maç, 3 gol, 8 tane asist yapmış. Yani Şampiyonlar Ligi eleminde 10 tane maçı var. Tabii bakıyorum şu anda ben Hırvatistan Ligi'nde 126 tane maçta 5 gol, 21 tane asist yapmış. Yani oyuncu hem asist yapma özelliği hem de gol yapma özelliği var. Barisic'in bu sezona baktığım zaman bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Oyuncunun bazı maçlarda kadroda olmadığını, bazı maçlarda yedek olduğunu görüyoruz. Ama gene de maç sayısı gayet iyi. Oyuncu sezon sonu ayrılacak. Sezon sonu ayrılacağı için de tabii ki de belki de biraz dinlendiriyorlardır. Onun yerine başka bir isim koymuş olabilirler. Bütün oynamış olduğu 25 tane maçı da sol bekte oynamış oyuncu. Diyelim Barisic'i bir tarafa koyalım arkadaşlar. Gündeme sıcak bir gündemdi. Önemli bir bilgi ve görüşmeler yapılıyor. Sezon sonunda bu transferin bitme ihtimalinde yüksek olduğunu iddia etmişler ve biz de bunu değerlendirdik, yorumladık. Söylediğim gibi iyi bir sol bek. Özellikle kanatları kullanabileceğimiz, hücuma da katkı yapabilecek, defansif anlamda da size anlamında da güçlü, kuvvetli, Trabzonspor kulübümüzün sol bekini doldurabilecek bir isim. Hırvatistan milli takımında da 35 tane maç oynamış iyi bir oyuncu olduğunu çizelim. Santrafor'da arkadaşlar Onuachu kalacak mı gidecek mi konuşuluyor, değerlendiriliyor. Berat kalacak mı gidecek mi? Pepe zaten gidecek. Trezequet teklifler gelecek mi? Orsic ne zaman dönecek? Birçok soru var. Birçok kafalarda soru işareti var. Arkadaşlar Fenerbahçe maçında hani hocanın da açıklamaları üzerinden de yorum yaparsak ki ben de soruşturduğumda, araştırdığımda Orsic'in Fenerbahçe maçında kesinlikle oynayamayacağını bir kere daha söyleyelim. Çok fazla mesaj atıyorsunuz. Kesinlikle Orsic Fenerbahçe maçında oynamayacak. Orsic'in durumunu takip edeceğiz. Arkadaşlar Rafa Mir hala gündemde gibi duruyor. Yani bakıyorum Rafa Mir gelir mi? Rafa Mir sezon sonunda tekrar görüşülecek. Rafa Mir kafamızın bir köşesinde deniliyor. Göreceğiz. Bunu da bize zaman gösterecek. Çok fazla hani Santrafor'da şu an için bir gelişme yok. Enis Destan, Umut Bozok ikilisindeyiz. Onuachu'nun bir sakatlığı var. Onuachu milli takımdan geldiğinden beri maalesef kullanamadık. İkinci yarı kullanamıyoruz. Fenerbahçe maçından sonra toparlanacağı söyleniyor. Hem Adele grubunda hem kol kırığında bir kol kırığı var. İki tane problemi var. Fenerbahçe maçı için aslında birazcık oyuncuya bakılıyor. Hala bakılıyor. Kadroya girer mi girmez mi son dakika bilmiyorum. Ama Onuachu'nun gitmemesi, Fenerbahçe maçını beklemesi, bu milli arayı beklemesi de tabii ki de oyuncunun O maç saatindeki durumuna bakılacağının bir göstergesi olarak ben hala yorumluyorum. Bunu da zamanla göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. <laughs> Hani elimden geldiğince değerlendirdim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.